Herkese merhaba, ben Göçmenlik Avukatı Esra Marsan. Bugün özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan ve orada nişanlısıyla evlenmek isteyenler için oldukça önemli bir konuyu ele alacağım. K bir Nişanlı Vizesi. Eğer nişanlınız Amerika'da yaşıyorsa veya siz orada yaşamak istiyorsanız bu video tam size göre. Şimdi K bir vizesi nedir? K bir vizesi Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan bir kişinin yurt dışında yaşayan nişanlısına Amerika'ya gelerek evlenme hakkı tanıyan bir vizedir. Bu vize ile ilgili bilinmesi gereken en önemli husus, vize alındıktan sonra nişanlınız Amerika'ya giriş yaptığı tarihten itibaren doksan gün içerisinde evlenmeniz gerektiğidir. Bu kısmı birazdan daha detaylı anlatacağım. Önce kimler bu vizeye başvuramaz onu belirtmek istiyorum. Eğer hali hazırda evliyseniz K bir vizesine başvuramazsınız. Bunun dışında Amerika dışında başka bir ülkede evlenmeyi düşünüyorsanız veya yabancı ülke vatandaşı nişanlınız Amerika'da yasal olarak ikamet ediyorsa K bir vizesine uygun değilsiniz. Şimdi size kısaca bu vizenin şartlarından bahsetmek istiyorum. Şartlardan ilki Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olmak. Yani nişanlısı için K bir vizesine başvuracak kişi Amerikan vatandaşı olmalıdır. Yalnız bu başvuruyu yeşil kart sahipleri yapamıyor, sadece Amerikan vatandaşları yapabiliyor. Amerikan vatandaşı nişanlısı için vize başvurusu yapacak olan kişidir. Şartlardan ikincisi ise gerçek bir ilişkinin varlığıyla birlikte nişanlınızın Amerika'ya K bir vizesiyle giriş yaptıktan sonra doksan gün içinde evlenme niyetinizin olmasıdır. Üçüncü şart ise tarafların yasal olarak evlenebilmesi için engellerinin olmaması, yani varsa önceki evliliklerinin boşanma, vefat veya iptal yoluyla sonuçlanmış olması gerekmektedir. Son olarak en önemli şartlardan biri de kişilerin başvuruyu yapmadan önceki iki yıl içinde en az bir kez yüz yüze görüşmüş olması ve bunu ispat etmesidir. Örneğin diyelim ki Eylül iki bin yirmi dörtte başvuru yapacaksınız. O zaman Eylül iki bin yirmi iki ve sonrasında en az bir kez nişanlınızla yüz yüze görüşmüş olmanız gerekiyor. Nerede görüştüğünüzün bir önemi yok. Bu Amerika olabilir, Türkiye olabilir ya da herhangi bir ülke olabilir. Önemli olan en az bir kez şahsen görüşmüş olmaktır. Bu kuralın istisnaları da mevcuttur. Bu istisnalar eğer yüz yüze görüşme yapmak nişanlınızın yabancı kültürünün veya sosyal uygulamalarının katı ve köklü geleneklerini ihlal ediyorsa veya bu durum Amerikan vatandaşı için aşırı zorluklara yol açacaksa yüz yüze görüşme şartından muaf tutulma şansınız var. K bir nişanlı vizesine nasıl başvurulur? Şimdi size kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Başvuru üç aşamadan oluşmaktadır. Sürecin her aşamasında hem sizin hem de nişanlınızın geçmiş ve Güvenlik kontrolleri yapılabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi aşamalara gelecek olursak ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan kişi I yüz yirmi dokuz F formunu doldurarak U S C I S'e yani Amerika Göç İdaresi'ne başvuruda bulunuyor. Bu başvuruda nişanlılık ilişkinizin geçerliliği değerlendiriliyor. Eğer bu başvurunuz onaylanırsa U S C I S onaylanan formunuzu Ulusal Vize Merkezi'ne yani N V C'ye gönderiyor. N V C de onaylanan formunuzu K bir vizesine başvuracağınız lokasyondaki büyükelçilik ya da konsolosluğa iletiyor. Nişanlınız için vize görüşmesi planlandığında ise Amerika Büyükelçiliği veya konsolosluğu sizi bilgilendiriyor. Daha sonra nişanlınız K bir vizesine başvuruyor ve gerekli belgeleri vize mülakatında yanında götürüyor. Bu mülakata Amerikan vatandaşı kişinin katılması gerekmiyor. Sadece K bir vizesi alacak nişanlınız katılıyor. Mülakat esnasında konsolosluk memuru nişanlınızın K bir vizesine uygun olup olmadığına karar veriyor. Konsolosluk memuru K bir vize başvurunuzu onaylarsa nişanlınıza tek giriş için altı aylık bir vize verilecektir. Tüm vizelerde olduğu gibi K bir vizesi de Amerika Birleşik Devletleri'ne kabulü garanti etmez. Yani ülkeye giriş limanındaki C B P memuru nişanlınızı ülkeye kabul edip etmeme konusunda nihai kararı verecektir. Nişanlınız K bir vizesiyle ülkeye giriş yaptıktan itibaren de evlenmek için doksan gününüz vardır. doksan gün içinde evlenirseniz de nişanlınız I dört yüz seksen beş formunu doldurarak yeşil kart başvurusunda bulunabilir. Yeşil kart başvuru kısmını bu videoda anlatmayacağım. Başka bir videoda daha detaylı olarak ele almayı düşünüyorum. Peki doksan gün içinde evlenmezseniz ne olur? Statünüz doksan gün sonra otomatik olarak sona erer ve uzatılamaz. Nişanlı vizesiyle gelip Amerika içerisinde başka bir statüye geçişte yapamazsınız. Yani nişanlınız ve varsa çocukları doksan günün sonunda Amerika'yı terk etmek zorundadır. Ayrılmazlarsa eğer Amerika göç yasasını ihlal etmiş olacaklardır ve bu durum sınır dışı edilmeye neden olabilir. Gelecekte de vize almalarına engel olabilir. Peki doksan gün sonra evlenirseniz ne olur? O zaman da I yüz otuz formunu doldurarak başvuru yapabilirsiniz. Bunun da kendi içerisinde detayları var fakat bu videoda bahsetmeyeceğim. Onun için de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi bu vize kapsamında kişilerin bazı haklarına da değinmek istiyorum. Bu kapsamda çalışma izni alınabilecek mi sorusu eminim sizin de aklınıza gelecektir. K bir vizesiyle Amerika'ya gelen nişanlı Form I yedi yüz altmış beşi doldurarak çalışma iznine başvurabilir ve bu çalışma izni kişinin ülkeye giriş tarihinden itibaren doksan gün geçerli olacaktır. Bir de Amerikan vatandaşı olmayan nişanlının çocukları olması durumunda çocukların haklarını merak edenler için şu bilgiyi vermek istiyorum. K bir vizesi sahiplerinin yirmi bir yaş altındaki ve bekar çocukları K iki vizesine hak kazanarak nişanlıya Amerika yolculuğunda eşlik edebilecektir. K bir vizesi sahibinin Amerika'ya girişinden doksan gün içinde evlenmesi halinde çocuklarının da Green Card alma hakkı doğmaktadır. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir husus varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ofisimizden danışmanlık da alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.